İndi hamımız videoya qarşı. Şu an Brawl Stars-a giririk. Və Brawl Stars, stars star açılmır. Bu sizə zarafat gəlir amma xeyr, star. Brawl Stars açılmır. Oyun donur şu an. Şu an indi görəcəksiniz özünüz. Bu burada lag like atmaq və abnon olmaq mənim. Baxın. Baxın, görürsüz ki, oyun onun nəsi olur şu an. Mən bir maç atmağa girirəm. Baxın, şu an çıxışa basıram, belə bir, bir şeylər olur. Yenə basdım, oynamaq. Yəni belədirsə oyun dondu. Uşam, e, yəni sərir qısdım ora. Yox oldu oyun şu an. Heç bir şey işləmir. Sən qabaqdakı insanlar necə işlətdilər şu an heç bir şey çözə bilmədim. Qabaqdakıların necə işlətdiyini mən anlamaram şu an həqiqətən də. Şu an inanabilmirəm dedim amma ölmüşdüz qalsın. Tam Mr. Pi ala bilərdi. Qoymadıq. Ordan suyu aldıq. Ah, oh, orada belə biz aldıq. Hiç olmaz. Kaçı katılık kaçıdık. Şu an bu buraya gideceğim. Buradan kış hep saldırı edelim şu an. Kışı kışı. Aldı aldık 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 aldı aldık aldık. Aldık aldı. Aldı, kaç. Al kaç al. Ah. Oh. Burada Bella bizi öldürdüğü için ucuzduk. Ah oh, çok pis oldu. Şu an sebebi bastık video 5-6 saniyeli olabilir arkadaşlar bilmirəm Baxın zaten dəqiqəli olabilir Bilmirəm həqiqdən də Almıştım az qalsın Bir tane Surge orada alsa çok kaşı olabilir Ama yine yani Surge uzdu Aa Bellan aldı Kışay Allah Allah al Geri saymdım Güzel güzel Geri saymış şu an Ah. Alın search kaç. Search kaç maldı. Search kaç. Search kaç. Search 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 search. Search search. Super. Şey. Bunu kazandık ha, Oyun ya bunu elbette. Bakın. Şu an dondu. Ya, yani video bu kadar dostlar. Bir şey gelmiş sürdü. Ne kadar sürdü bilmiyorum. Sıkışa bastım oyun Stonewall'ı kalır Dükkan çekeceğim Dükkan Bu halde şu an Yıldız dükkanına da yeni kostümler ve oyun Oha Oyun Harap oldu şu an Oyun çöküyor Her neyse Bu kadar dostlar video Lakıtma uğurtmayın, düşer